Obezitenin bir zorluğu görünür olmasında. Yani her insanın hayatında karşılaştığı sınavlar vardır. Sağlığında, ilişkilerinde, maddiyatta, işinde ve aslında kilo sorunu da bunlardan biridir. Ancak konu obezite olduğunda toplum çok zalim ve yargılayıcı olabiliyor ve bakışlarda, yorumlarda, tavsiyelerde sınır ihlaline gidebiliyor. Ve genelde de aslında çocukluk ve ergenlik gibi kişinin çok kırılgan olduğu, kişilik oluşumunun olduğu dönemlerde bu tür tutumlara maruz kalması kişinin hani daha da geri, sosyal anlamda geri çekilmesine ve daha kendisi için daha sağlıklı baş etmelere yönelmesini zorlaştırabiliyor. Burada böyle farklı damgalanma sahnelerinden bahsedebiliriz. Kimi damgalama durumları daha işte otobüste laf atılması gibi daha doğrudan olur. Kimileri işte uçakta koltuğa sığmama gibi bir çevresel faktörlerden dolayı olabilir veya süpermarkette ki sepete bakış atılması gibi daha örtük olabilir. Bütün bu tutumların obeziteli bireyleri çok hani içten içe örselediğini ve bu konuda çok duyarlı oldukları ile ilgili hani araştırmalar mevcut. Ve bu tutumlara maruz kalmak kişinin daha sağlıklı, fiziksel ve duygusal anlamda daha sağlıklı faaliyetlere yönelmesini engelleyebiliyor. Burada önemli bir konu, konu obezite olduğunda toplumsal olarak bir varsayımımız mevcut ve genelde bir kilolu olan kişinin yeterince emek vermediği, biraz tembel olup yani daha az yeme, daha fazla spor yapma konusunda kontrolünü devreye sokmadığı gibi bir inanç mevcut. Halbuki biliyoruz ki obezite yani çok faktörlü bir konu ve çok ciddi biyolojik, genetik, çevresel faktörler aslında obezite tablosunu oluşturmakta. Ancak hani buradan toplumsal olarak obezitenin bu şekilde anlamlandırılması ve kişiyi aslında örtük olarak suçlamak obeziteli bireylerin kendini daha yine hani suçlu hissetmesine ve damgalanma durumunda aslında belki kızgın hissetseler de bunu içe döndürüp kaçınmasını ve damgalayan kişileri yüzleştirmemesine sebep olabiliyor. Dolayısıyla hani rolüm ağır gibi toplumsal inisiyatiflerin bu konuda toplumu eğitmesi ve obezitenin kişinin kontrolünde illa olan bir konu olmadığı konusunda bilgilendirmesi çok değerli.